Birliklere, kritik unsurlara koruma kalkanı olacak. Hava tehditlerini tehdit olmaktan çıkaracak. Portatif alçak irtifa hava savunma sistemi SUNGUR. Savunma Sanayi Başkanlığı desteğiyle Roketsan tarafından yerli ve milli imkanlarla üretildi. Tüm testleri başarıyla geçti.
Şu anda üzerinde bulunduğum zırhlı vuran kara aracına entegre edilmiş SUNGUR hava savunma sistemi 4 kilometre irtifadaki hedefleri 15 kilometre uzaktan tespit ve teşhis ediyor. 8 kilometre uzaktansa imhasını gerçekleştiriyor.
At unut özelliğine sahip. Üzerindeki elektrooptik kameralar sayesinde hedefe kilitlendikten sonra SUNGUR füzesi kendi başına hedefi bulup imha etme yeteneğine sahip.
Sistem deniz araçlarına da entegre edilecek. Hava araçlarının üzerinde kullanılması için de çalışılıyor. SUNGUR, Amerikan muadili Stinger gibi kendi sınıfındaki portatif sistemlerin önünde yer alıyor.
Özellikle hava hedeflerinde karıştırmaya karşı kızılötesi algılayıcısının üzerinde yer alan kabiliyetlerle hava hedeflerinin uygulamış olduğu karıştırma ve hedef sapıtma konusundaki bütün karşı tedbirlerine karşı geliştirilmiş bir hava savunma özelliğine sahip.
Yerli üretim SUNGUR maliyet avantajı kazandırıyor. Askeri açıdan kritik olan hava savunma sisteminin de her an ulaşılabilir olmasını sağlıyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ni inşallah bu sene içerisinde teslim edeceğiz. Şu anda seri üretim çalışmaları başladı. Dost ve kardeş ülkelerin de silahlı kuvvetlerine benzer kabiliyetlerin kazandırılabilmesi için devletimizin izniyle her zaman ihracat potansiyeline sahip bir üründür.